Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine LFS'deyiz ve LFS'de efsane bir modda yine birlikteyiz. Modumuz Ercan Bey Turgay yapımı. Güzel bir mod, Clio modu. Modun detayları bayağı iyi. İçi dışı her şey yine efsane. Anıl farları bir söndür. Şöyle dıştan bir gösterelim far detayını.
Söndürdüm.
Yak bir farlarını.
Yaktım.
Dörtleri yak. Gördüğünüz gibi detay bu şekilde. Arkada aynı şekilde frenlere falan bas. Söndür yine lambaları. Yani gördüğünüz gibi efsane araç olmuş. İçi de böyle bayağı detaylı. Bu şekilde. Bir farlarını bir söndürsene bakayım senin gözüküyor mu? Ah, TB mesela bu şekilde yapmış. Bayağı güzel oldu. Bu da dünyada ilk yani. Hiçbir LFS modunda bulamazsınız bunu. Bayağı güzel olmuş. Ellerine kollarına sağlık diyoruz. Yine ekiple birlikteyiz. Berke ve Anıl yanımda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Haydi çıkalım yavaştan. Ama şu an arabama geçemedim. İçinde şöyle göstereyim. Blaze falan da var. Güzel mod oldu. Ellerine kollarına sağlık. Yine başta izlediğiniz trainer Berke'ye ait. Onun da YouTube kanalı açıklama kısmında. Oradan girip destek verebilirsiniz. Biraz içi karanlık gibi ya.
Oyunda da arabayı sürdüğün zaman insan bir zevk almıyor diye.
Aynen. Bayağı güzel ya. Ben zaten birkaç gündür bunu oynuyorum. Mod trainer falan çekiyorken canlı yayında zaten çektik. Orada canlı yayın izleyenler bilir. Trainer canlı yayında çekilmiştir. Canlı yayınları açıklama kısmındaki linkten gelip takip edebilirsiniz. Genelde yani bazen orada çekiyoruz. Güzel oluyor. Canlı canlı. Nasıl yaptığımızı merak edenler oraya gelebilir.
Yine o şeydeyiz. Neydi buranın ismi? Premium sunucu.
Premium sunucu.
İnsimimizi açalım. Gördüğünüz gibi. Bu arada bu videodan sonra da link paylaşılacaktır. Bilginiz olsun. Yani video ile birlikte paylaşılacak link. Haydi bakayım, gazlayın, bir şeyler yapın. <sighs> Sizde video. Ben bir şey yapmıyorum bu sefer.
Sanki araba savruluyor gibi sağa sola.
Yo, rüzgar esiyordur. Ama bayağı güzel oldu ya. Şunun
Aynen, arabanın önünden baktığın zaman enfes görünüyor.
ön arka sağ solu her yeri güzel.
Araba güzel güzel.
Oo, arka tiş mi kaldı bu araba?
Az kalsın ceza yiyordu. Aa, yemişim.
<laughs> Alacaklar ehliyetini.
Kaç puan? Oo, ben çevirmeye girmeyelim. Oyundan düştüm Bünyamin abi.
İkiniz de düştünüz.
Yo sen düştün.
Haydi çıkalım. Sunucuda ufak bir sorun oldu. Tekrar devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Sanki arabanın sesi değişti.
Geldim Berke.
Geldi.
Geldi geldi.
Devam edin.
Dokundu.
<chuckles> Bünyamin uzundan bir makas.
Dışarıdan sürüyorum. Arabanın içi karanlık olduğu için. DDS'den ayarladım aslında da. Tam yapamadım herhalde.
Aynen, biraz karanlık.
Ne güzel yanladın lan.
Sen nereden gördün onu?
<laughs> Arkaya baktım.
<chuckles>
Dikiz aynam güzeldi.
Ufak bir attırdık arkaya.
<laughs> Geçti çimenlere. Biçi ortalığı.
Şu araba ön çekiş mi yapsaydık ya? Hiç yakışmıyor bana arkadan itme.
Deli Anıl.
Aynen.
Bu sefer jant bozulacak ama. Jantı bir daha
Yani şu an geçti. Yavaş.
<laughs> Oğlum tampon yaptırmadım bir. Oha.
Araba tutamıyorum nedense yolda.
Hopladım valla.
soldan aşağı inelim ya.
El freni şov. <laughs> Anıl nereye gidiyorsun?
Siz piste inmediniz mi?
Yok yok. Uzun yola gel.
Gel Opet'e gel. Yakıt alacağım.
Aynen.
Okey. Okey.
Anam anam anam. Kırmızıda geçtim de yemedi.
Yaya yazıyordum lan.
Bana da kırmızı yandı ya.
Benimki tüplü. Gaz alacağım ben.
Benimki de tüplü ya, gaz alıyorum şu an.
Arkadaşlar çok lamba var burada ya.
<laughs> Sen geçince ceza yazıyor değil mi sana?
<laughs>
Biz adminlere yazmıyor. Sen moderatörsün Anıl. Sana yazar.
Gelmiyor.
Haydi bakayım gidelim. Al yakıt Anıl. Aldın tamam haydi.
<laughs>
<laughs>
Evet, Vesile'de gaz fiyatları çok ucuz.
Gelin bir drag atalım ha burada.
1.5 lira katacaksak etanol koysaydım.
Ne yapayım? Egzanı mı?
Etanol koysaydım.
Ne?
Etanol, etanol.
O ne?
Şey ya. Yakıt karışımı gibi bir şey.
Ha, ne bileyim. Biz gerek duymuyoruz öyle şeylere ya.
<laughs> Tüplü ve öfkeli.
90 beygir tüp attık işte 70 beygire falan düştü.
<laughs>
Şöyle bakalım.
Neyse ben de arkanızdan geleyim.
Sen kesin tweak yapmışsındır yine.
Kalkışta hep alıyorsun ya.
Bir tek mi açtın yine?
Yok ya, hiçbir şey yok, sadece tweak var.
İşte oğlum kalkış profesyonellerin işi.
Tabii canım. Yok ya.
Gel Anıl seninle atalım şimdi.
Al yaparsın koç.
Bu durağı da atalım, videomuzu da bitirelim. Ne yanlam oğlum şu arabayla.
El freni şov.
Şöyle gözükmüyor mu? Arka lastikler sanki attırıyor. Anıl hazır mısın? Başladım ben.
Yapıştır.
Hazırım.
Başlat da. Haydi görüşürüz Anıl.
Sende bir şey var.
Tamam tamam.
Bende bir şey yok oğlum. Bilek var bende.
<laughs> Anıl'la geçtim lan.
Bilek mi? Ben sadece şu TV'yi yaptım. Başka bir şey yapmadım.
Ben de sadece TV yaptım. Başka hiçbir şey yapmadım.
Rüzgar aldı lan.
Neyse. İki tane kek. Keki geçtiğime göre.
Tabii canım. Tabii canım.
Kek değil, kekstra. Videomuzu da bitirelim. Beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.